Yüzbaşı Ali Banazlı. Demek o sensin ha?
Sen de kimsin be kadın?
Biraz kibar olsan niye dersin? Çünkü kız kardeşinin hayatı bizim elimizde.
Ne istiyorsunuz kardeşimden? Derdiniz ne?
Aa, bak böyle olmadı. Çok acelecisin. Ne demişler? Sabrın sonu selametmiş. Siz etrafa dağılın. Güvenliği sağlayın. Sen de kardeşinin yaşamasını istiyorsan uslu uslu gir içeri bakalım. İçeri dedim.
Ne oluyor Nadia?
Şşş, dikkatli ol. İçeriği izliyor olabilirler.
Ne olduğunu anlatacak mısın?
Umarım seni vurduğum için bana kızmamışsındır. Ve bunun için de
Niyetini anlayabilecek kadar tanıyorum seni. Ama şunu bilmek istiyorum. Boran'la kaçtığında aklında ne vardı?
aslında sadece onu vurmak. Onu vurup annemin intikamını almak. Ama Sedef'i kaçırdığını duyunca yapamadım. Eğer onu vursaydım Sedef'in yüzünü bir daha asla göremeyebilirdik.
Yani siz, her şey Sedef'i kurtarmak için miydi?
<laughs> Evet. Sırf bu yüzden şu an annemin katiliyle işbirliği yapıyorum.
Ne? Annen yaşamıyor mu senin? Türkiye'de demiştin.
Öyle sanıyordum. Çünkü Boran yıllar önce annemin bir Türk'le birlikte sınırı geçtiğini ve orada başka bir kimlikle yaşamaya devam edeceğini söylemişti.
Meğer sadece cinayetini örtbas etmeye çalışıyormuş.
Yani o adamı tanıyordu.
Ne yapıyorsun? Duyacaklar şimdi. Ne yapıyorsun?
Nadia, o herif geçen gece garaja geldiğinde sana kim olduğunu sordum, tanımıyorum dedin. Şimdi gelmiş bana eski muhabbetlerinden bahsediyorsun.
Ali, karanlıktı. Yüzünü seçememiştim. Ne yapayım? Dua et ki o da beni tanıyamamış. Bu sayede hem Sedef'i hem de Cihangir Yılmaz'ın kızını bulabilmek için tek çare benim şu anda.
Sedef'in karşılığında muhbir istiyorlar değil mi?
Bunu sana gönderdi. Sakın abi. Sakın. Beni öldürseler bile onlara istediklerini verme.
Sedef nerede? Nerede Sedef?
Ali ne yapıyorsun? Ya adamları toplayacaksın şimdi başımıza. Sakin ol.
Bir sorun mu var?
Aksine nihayet ciddiyetimizi anladı yüzbaşı. Öyle değil mi? Siz dışarıyı boş bırakmayın. Git.
Nerede tutuyorlar Sedef'i?
Bilmiyorum. O kadarını öğrenmek için önce seni Boran'a götürüp onun güvenini kazanmam gerek. Şimdilik tek bildiğim bir şey var Ali. O da Sedef'i ve Cihangir Yılmaz'ın kızını aynı yerde tuttukları.